Neville Longbottom otuz Temmuz bin dokuz yüz seksen tarihinde doğmuştur. Harry'den sadece bir gün büyüktür. Harry de otuz bir Temmuz bin dokuz yüz seksen doğumludur. Safkan bir büyücü olan Neville Longbottom, Alice ve Frank Longbottom'ın tek oğludur. Alice ve Frank Longbottom, Zümrüdü Anka Yoldaşlığı üyeleriydi ve saygı duyulan seherbazlardı. Neville henüz neredeyse on altı aylıkken Beatrix başta olmak üzere bir grup ölüm yiyen tarafından yakalandılar ve yine Beatrix tarafından işkenceye uğradılar. İşkence sonucunda akıl sağlıklarını kaybettiler. Bu işkenceden sonra Saint Mungo Sihirsel Hastalıklar ve Sakatlıklar Hastanesi'ne yatırıldılar. Ve bu olaydan sonra Neville büyük annesi Augusto tarafından yetiştirildi. Trevor adlı bir kurbağası vardır ve bu kurbağayı büyük amcası Hogwarts'a kabul edildiği için hediye olarak vermiştir. Neville ilk kez okula geldiğinde seçim töreni sırasında Gryffindor'un cesaret ile ünlü olmasından dolayı gözü korkmuştu ve seçmen şapkayla Hufflepuff'a seçilme konusunda sessiz bir şekilde tartıştı. Ancak sonunda seçmen şapka Neville'ı Gryffindor'a seçti ki bunun son derece doğru bir karar olduğuna hepimiz hemfikiriz. Neville, Gryffindor'da olmasına rağmen aktör Matthew Lewis, Pottermore sitesinde yaptığı testte Hufflepuff'a seçilmiştir. Rowling, Gryffindor öğrencilerini gösteren çiziminde Neville'ı erkek öğrencilerin en kısası olarak göstermiştir. Ancak filmlerde Neville en uzunlardan biridir. Boyunun yanında Neville'ın filmlerde yanlış yansıtılan bir özelliği daha var. Rowling, Neville'ı sarışın olarak tarif etmiştir. Ancak bu çizimlerde gösterilmemiş ve filmlerde kahverengi saçlı bir aktör olan Matthew Lewis seçilmiştir. Matthew Lewis ilk dört filmde yapay diş takmak zorunda kalmıştır. Rowling aslında Neville karakterinin soyadını Pup olarak belirlemiş ama sonra Longbottom'a karar vermiştir. Severus Snape Neville'dan nefret eder. Çünkü kehanette söylenen diğer seçilmiş çocuk Neville'dır. Yani Voldemort Harry yerine Neville'ın peşinden gitseydi Lily, Severus Snape'in hayatının aşkı hala hayatta olacaktı. Helena Carter, Zümrüdü Anka Yoldaşlığı çekimleri sırasında daha gerçekçi görüntü ortaya çıkarmaya çalışırken yanlışlıkla Matthew Lewis'in kulak zarını asasıyla yırtmış ve bunun sonucunda Matthew bir hafta boyunca hiçbir şey duyamadığını ama ekranda çok iyi göründüğünü söylemiştir.
Ölüm Yadigarları filmindeki Neville'ın o cesaret dolu, duygusal konuşmasını hatırlıyor musunuz? O konuşma aslında kitaplarda yoktur. Neville daha sonra Hogwarts'ta bitki bilim öğretmeni olarak işe başlamıştır ve Hannah Abbott ile evlenmiştir. Ve Rowling'in dediğine göre Neville'ın annesi ve babası hiçbir zamanda iyileşememişlerdir.